Depresyon için hangi baharat?
Bu konuda yapılmış ciddi bir çalışma var. Fluoxetin yani çok etkili bir antidepresan, ilk antidepresanlardan birisi bu e, serotonin reuptake'ini, geri dönüşünü etkileyen güçlü bir antidepresan. O antidepresanla safranın kıyaslandığı bir çalışma var.
Öyle mi?
Safran daha güçlü bulunmuş ama pahalı bir antidepresan. Evet. Yani hapı almak safrandan daha ucuza geldiği için de hiçbir zaman e, safran <laughs> depresyon tedavisi düşünülmemiş. Doğrusu da bu zaten ama buradan çıkaracağımız ders şu. Bizim safran baharat gücünden faydalanmayı becerebildiğimiz ölçüde ruhumuzun daha çok şenleneceği kesin. Daha çok enerji yükleneceğimiz kesin. Beynimizin daha çok serotonin üreteceği de e, bu araştırmayla ortaya çıkmış. Tedavi için değil ama e, gücü, e, direnci arttırmak için depresyona karşı, ruhsal çökkünlüğe karşı bir baraj oluşturmak için e, safrandan faydalanmak mümkün. Ben ben kendi adıma çay gibi yapmak da mümkün ama ben ısınınca içindeki flavanollerin ve faydalı maddelerin bir miktar azalabileceğini düşünüyorum.
Çay gibi kullanılabilir imkanı olanlar için. Öyle mi?
Ben suya koyuyorum. Yani üç veya dört tane safran çiçeği ucunun e, kurumuş halini suya eritip attığınız zaman zaten üç dakika beş dakika içinde su sapsarı oluyor.
Aa. Evet. Evet. Renk veriyor.
Ve gün boyu içtiğiniz suyu onunla içerseniz, onunla, ona, onu eklerseniz başarılı bir safran sonucu alırsınız. Safran çayı olur tabii. Ee, biraz önce söyledim, geçtiğimiz hafta sonu ben Mardin'deydim. Orada safran çay var. Aldım ben de, bakalım göreceğiz marifetini.